Bağımsız Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Infamous'un yeni bölümüyle tekrar karşınızdayım. Oyuna geçmeden önce arkadaşlar birinci videonun altına atmış olduğunuz yorumlar için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım daha iyileri, çok daha güzelleri sizin olur arkadaşlar. PlayStation 4 almayı isteyen arkadaşlar da inşallah en kısa zamanda alabilirler. Dedikten sonra artık oyunumuza devam edelim. Şu televizyonda güzel bir şeyler var herhalde <laughs> derken televizyon kapandı.
Ne oluyor burada?
Şurada da mikrodalgada
Kulübeyi hastane mi yapmışlar yani?
evet, derme çatma bir hastane görünümü var buranın.
Ne zamandır baygınım?
Bayağı oldu ya. Bayağıdır yatıyorsun hacı. Şu taraflarda bir şeyler var mı? Şu bizim Betty'ye benzemiyor mu ya? Neyse şöyle devam edelim bakalım. Evet, her hastanın yanında da ailesinden birinin fotoğrafı var herhalde. Evet, bunun pek bir <laughs> ailesi derken telefonu var. Bunun demek ki kimsesi yok. Kedileri var sadece. Bunun da varmış bak. Fotoğraflar gerçek mi? Aynen abi, çok gerçek herhalde onlar. Belki şeydir. Oyun yapımcılarının ailelerinin fotoğrafları olabilir. Öyle bir güzellik yapmış olabilirler. Şurada ne var? Laptop. Ne acaba? Top var. Oha, bu ne lan?
Nick, baksana neler oldu?
Oğlum o kızıl saçlı kadın buna da bu hastaya da şey yapmış herhalde. Baksana her yerinden bir şeyler çıkmış. Ele bak ya, hala yaşıyor. Buraya giremiyor muyuz? Şöyle bakayım. Şurada bilgileri yazıyor herhalde ama keşke okuyabilseydik bunları be. Tuşlara basıyorum ama herhangi bir atraksiyon yok. Şurada ne var? Su şişeleri mi şunlarda? Aynen. Evet, burada da kupalar falan filan, neyse.
Yok daha neler. Bir insan bunu nasıl yapar? Daha kaç kişiye zarar vermiş bu?
Evet, burada da röntgen fotoğrafları, filmleri ya da her neyse. Of ya. Şuna baksana. Az daha zorlasa şeye dönüşecek yani, Wolverine gibi bütün vücudunu işleyecek. Bak şunu kafadan sokmuş. Allah Allah. Bu kadını niye kimse durdurmuyor? Arkadaş ya, kadın bildiğin psikopat.
Hiç kimse mi onu durduramadı?
<laughs> Lan aynı şeyleri düşünüyoruz ha. Acı.
Buradaki de evet, buradakini kaybetmişler arkadaşlar. Mumlar falan. Ha, şurada bir daha var.
Betty!
Of ya, kıza da yazık lan. Şuradan. Şurada evet dediğim gibi bilgileri yazıyor herhalde ama biz okuyamıyoruz.
Olamaz. Betty!
Betty, ha buradaymış.
Delsin tatlım, uyanmışsın.
Bunu sana Agustin mi yaptı?
Evet, yoksa seni o alçak zorbanın eline bırakacağımı mı sandın? Ayrıca bir zamanlar çocuklar havalı olmak için bacaklarına piercing yaptırırdı.
Yani buradaki herkes...
Biz Akomişiz. Bizim olanı koruruz. Buradaki hiç kimse olanlar için seni suçlamıyor Delsin.
Tabii ya.
Sen de suçlama. Bana bak. Kendinden utanmamalısın. Elinde değil, böyle doğmuşsun.
Her şeyden önemlisi... Ben de artık onlardan biriyim.
Onlardan değilsin. Ayrım yapmaksızın önlerine çıkan insanları öldüren o biyoteröristlerden değilsin. Sen iyi bir çocuksun. Yalnızca parmaklarından duman çıkıyor o kadar.
Bu duruma düşmemizin tek sebebi o çıkan duman zaten.
Tatlım, o şekilde düşüneyim deme sakın. Eğer böyle huysuzlanacaksan uykuma dönmem gerekecek. Dinlenmeliyim ki iyileşip yeniden ayağa kalkabileyim. Sen artık uyandığına göre ben de dinlenebilirim. Endişe etme. İyileşeceğim. Cidden. Görürsün.
Bunu düzelteceğim.
Oh, şükürler olsun Delsin.
<laughs>
Lanet olsun, seni kaybedeceğimizi sandım.
Bacağı biraz betonla mı? <laughs> O kadar kolay değil.
Sanırım hızlı iyileşme şu yeni durumun bir parçası ha? Ha bu arada ellerindeki şu tuhaflık gitti mi bari?
İnan ki hiç bilmiyorum. Kulübede sigara içmek yasak, unuttun mu?
Doğru.
İyileşmelerine engel olmak istemiyorum.
İyileşmek mi?
Hep bak delsin. Bu insanların durumu hiç iyi değil. Hepsi ölüyor.
Bunu bilemezsin.
Evet ama sen yokken buraya gelen doktorlar biliyorlar. Dediklerine göre o parçalar nasıl girdiyse ancak o şekilde çıkarılabilirmiş.
Ne?
Evet.
Ama olanların sebebi Agustin ve onun şu beton gücü.
Evet.
Neyse siktir et. Bu durumda ikimiz Seattle'a gidip onu buraya getireceğiz.
Hop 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 dur biraz, ne yani? Cazibeni kullanarak mı onu buraya getirmeyi düşünüyorsun ha? Anladık, kafana iki darbe aldın da son karşılaşmanızda pek iyi geçinir gibi değildiniz.
Reggie, bunu ben yaptım. Ve ben düzeltmeliyim.
Hayır, dur biraz delsin, daha yeni ayağa kalktın. Yardım etmek istediğini biliyorum ama doktorlar diyor ki...
Parçaları çıkarmanın tek yolu aynı gücü kullanmak, anladım. Yani Agustin'e ihtiyacımız yok. Bize sadece gücü lazım.
Bir dakika, hiçbir şey anlamadım.
Güç emen süngerden bir farkım yok, unuttun mu? Dumana sahip olduysam neden betona sahip olamayayım?
Evet ama ya duman tesadüfen olduysa? Ha? Bir düşün, ona ulaşmak için herhalde 1000 tane falan DUP askerini geçmen gerek.
Evet, muhtemelen öyle. Kamyonette açıklarım.
Ne kamyoneti? Kamyonetin yok ki. Benim kamyonetim.
Pekala, kafamda tüm planı kurdum. Dinle. Önce kasabaya gidiyoruz. Olabildiğince çok açık konduit gücü büfesini sömürüyoruz. Belki Space Needle'a da uğrarız. Hep görmek istemişimdir. Sonra dönüp hayat kurtarırız.
Farkında mısın bilmem. Oraya gittiğimizde acaba bir ihtimal kasaba bize tavır yapar mı?
Ne demek şimdi bu?
Şöyle açıklayayım. Seattle'da zaten oradaki biyoteröristlerden haz etmeyen yarım milyon insan yaşıyor. Sana kucak açacaklarını mı sanıyorsun?
Hayır ama ben daha farklıyım, tamam mı? Onlar gibi davranmayacağım.
Tabii tabii.
Hayat kurtarmaya gidiyorum. Süpermen gibi olacağım yani.
Evet.
Hastaları iyileştireceğim.
Kahraman çocuk geçit töreninde hazırlarlar mı?
Sonra...
Uyan artık. Bak. Endişelenme delsin, tamam mı? Bir çaresine bakacağız. Bir tedavi bulacağız.
Tedavi mi?
Bak, parmaklarından duman çıkarmak çok da normal bir şey değil.
Sırf normal değil diye tedavi edilmesi gerekmiyor, tamam mı? Van Gogh normal biri değildi mesela. Gandhi de normal değildi.
Evet ama insanlar Gandhi'den korkmuyordu, anlıyor musun? İnsanlar biyoteröristlerden korkuyor çünkü acayipler.
İşte bu ön yargılı saçmalığın daniskası.
Oha! Harika.
Heh.
Harbiden oha, ne yapmışlar lan oraya?
Pekala.
Anlaşılan yolun kalanını yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz. Ne? Nereye? Hey! Aman be.
Ay anasını, şuna bir baksana.
Bak, ikinci kez düşünecek olursan...
<laughs> Dalga mı geçiyorsun? Bu harika.
İyi de bunun adı yıkım.
Bunun adı nefsi müdafaa. Barikatı saldırmak için kurmuşlar.
Biyoterörist oldukları için.
Bu onlara engel olmamış. Ayrıca bu kötü çocuğa da engel olmayacak.
Heh, sonunda ya, koş oğlum.
Burası bildiğin kıyamet sonrası Vegas'a dönmüş.
Bu ne?
<laughs> Acaba bu gücün başka renkleri de var mı?
Şu. <laughs> Ben de ona bakıyordum. Ha şurada var bak.
Evet, ana gemi bu olmalı.
Oo, yeni bir özellik kazandık herhalde.
Ah, ne yapıyorsun sen Delsin? Hey, sen iyi misin?
İyi mi? İyi demek az kalır moruk. Galiba yeni bir numara öğrendim.
Oho, hadi bakalım. Duman atışı için R2 düğmesine bas.
Evet, yeni.
Vay. Dur lan, gel bakayım buraya. Heh.
<laughs> Ah evet. Kesinlikle yeni ve çok daha iyi.
Delsin, bu daha iyi falan değil. Biz burada sorunlarını çözmeye uğraşıyoruz. Onlara yenilerini eklemeye değil.
Ha, ne yani, Agustin oturmuş bekliyor mu sanıyorsun? Beton kraliçesiyle yeterince güçlenmeden kapışamam, değil mi?
Ben buna gerek kalsın istemiyorum. Augustin'in işini bitirmenin başka bir yolu olabilir.
Hangi yolmuş o?
Bak, Seattle'da tanıdığım birkaç kişi var.
Hangi yol ha?
Tamam mı? Bazıları emniyette görevli. Eğer yardım ederlerse...
Hayır, hayır, hayır. Bu sefer Reggie olaya el atıp her şeyi düzeltmeyecek.
Böyle bir şey...
Bu sorunu düzeltmesi gereken kişi sen değilsin, benim.
Bak.
Al işte, harika. Yardım etmek istiyorsun. Gidip zavallı prensesi kurtar.
Hayır efendim. Tamam, peki beraber gidiyoruz. Yürü.
Yo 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 yo.
Sana...
Süper polis sensin, tamam mı? Ben birazdan sana yetişirim.
Oğlum bak tuzak olmasın.
Tamam ama bir yere kaybolma. Ve sakın bir şeye dokunayım deme.
Gördüğüm her şeye dokunacağım.
<laughs>
Merhaba.
Tam, <laughs> tam çatlak bu ya.
Ve seninle başlıyoruz.
Yeni güçler için takip robotlarının güç parçacıklarını topla. Şunu mu diyor?
Aha, işte böyle.
Bir
Bu gidişle kesin bağımlılık yapacak.
tane aldık. Ha, şurada bir tane daha uçuyor.
Dur, daha kullanıyordum.
Ne?
Aa, belki de duman tankını doldurmalıyım.
Bitti mi la tankın? 3 atış yaptık hemen. Ha şurada araç var. Şundan çekelim.
Hazırım.
Heh, şimdi gelin lan.
Güzel, böyle oluyor herhalde.
Oha anasını satayım, tutturamıyoruz ya. Heh, sonunda. Şu. Tamamdır, zoomluyor. O da gitti. Nereye düştü şu? Şurada. Şunu alalım. Tabii
Şuna bak be. Şehirdeyken bunları gözümün önünden ayırmasam çok iyi olur.
kontrole alışması biraz zaman alacak arkadaşlar. Dediğim gibi. Şimdi başka da oyunum olmadığı için alıştırma da yapamıyorum açıkçası. Şu. Hadi bu direkt yapışmış kalmış o.
Hey Delsin, buraya gelmelisin.
O sinyalin nereden geldiğine hayatta inanmazsın dostum.
Buraya gel, oldu mu? İşçilerle dolu sıkışmış bir otobüs buldum.
Şeyi topladık. 4 parçayı da. Bir şey olmadı. Şu mu?
Otobüsü bırakmaları için ikna etmeye uğraşıyorum. Ama tepedeki sağlık malzemeleri olmadan gitmiyorlar.
Beklemelerini söyle. Otobüsü buradan kurtaracağım.
İnin lan aşağı.
Delsin, ne düşündüğünü biliyorum. Sakın.
Ha, az önce bir quadcopter filosuyla ilgilendim.
İnin aşağı.
Herhalde otobüsü halledebilirim.
Otobüs engelleyen beton bariyerleri yok et. Şunları mı diyorsun?
Hiç bitmeyecek gibi.
Abi. <laughs>
Daha hızlı bir yolu olmalı.
Şimdi gücümüzü geliştireceğiz o zaman. Şöyle yapıp güç geliştirme ekranını genişletmek için X düğmesine bas. Basalım abi. Neymiş? 4 parçacık istiyormuş. Zaten bizim de 4 parçacığımız var. Alalım bari. Zaten deminki parçacıkları bunun için verdi bize. Tamam mı? Aldık mı? Şimdi ne yapıyorduk? Güçlü bir kod patlaması için R2 düğmesine basılı tut.
Kimse beni durduramaz.
Ho! Dur bakayım şöyle yandan görebilsek.
Delsin, bunları yapmamana...
Kusura bakma Reg. Kahramanlığımın sesi seni bastırıyor.
Ya tamam abisini de anlıyoruz da ne yapalım yani, o kadınla baş etmemiz için gerçekten güçlenmemiz gerekiyor. Tamam mı? Başka geliyor mu otobüs?
Delsin bunu...
Aa, sesin gitti.
Heh.
Sustur düğmesine bastım herhalde.
Lan beni de bekleyin. <laughs> Nasıl çıktı la öyle? Ha, şurada da varmış. Oha biraz uzak herhalde. Şuradan yapayım. Ya. Şeyim de azaldı. Bunu yıkamıyor. Ha, tamam, yıkılıyormuş.
Tamamdır. Yolun kalanı temiz gibi. Artık bu yavruyu Seattle'a götürebiliriz.
Hadi Regi aç da gidelim. Yuh artık, şaka gibi. Alo.
Alo Delsin, bir sorun var. Otobüstekilerden bazıları senin yolu süper zımbırtınla açtığını görmüş. E'si senden korkuyorlar.
Ne?
Sana söylemiştim değil mi? Biyoteröristler pek <clears throat> sevilen tipler değil.
Ne yani? Kaçak yolcu gibi otobüsün arkasına mı oturmamı istiyorlar?
Hayır, otobüsün dışında oturmanı istiyorlar. Seni burada istemiyorlar. Eğer sen binersen onları inecekmiş.
Öyleyse yürütsünler. Bana ne? Bu kapıyı söküp atamam mı sanıyorsun?
Sakın Delsin, öyle bir şey yapmayacaksın. Bu insanlar daha önce böyle bir şey görmedikleri için korkuyor. Tamam mı? Hak vermiyor da değilim. Kapıyı kıracak şimdi. Gidelim. Beyefendi, izin verir misiniz lütfen? Bak, onları karşıya geçireyim, seni almaya döneceğim. Oldu mu? 5 dakikacık bekle. Yapma böyle, seni otobüse bindiremem. 5 dakika.
Abi insanlar anlamak mümkün değil ya. O kadar yardım ediyorsun, bu sefer de korkuyorlar.
Hı. Dinle. Telefonunun GPS özelliğini aç. Olur da ayrılırsak diye.
Aa, yani şimdi mi açayım?
Evet, GPS'imizi açtık bu arada. Şuradaki dumanı çekeyim de öyle devam edelim bari. Şarjımız bitmiş. Tamamdır. Şu an itibariyle anladığım kadarıyla arkadaşlar Betty hani bizim iyi olmamızı sağlayan bir karakter olarak oyunda. Hani kötü bir insan olmamızı engelleyecek bir karakter. Mesela şu anda bu insanlar için hiç iyi şeyler düşünmüyorum açıkçası. De bunlar ne bu arada? Kılıç mı la bunlar? Allah Allah, buradan dur bakayım şuna şey yapabiliyor muyuz? Çekemiyoruz. <laughs> Sanki böyle bir <clears throat> bozulma, kırılma yaşanmış gibi. Allah Allah.
Dikkat dikkat! DUP'nin emriyle 520 köprüsünün kullanıma kapatılma süreci kısa süre içinde başlayacaktır. Tüm araçlar ve bireylerin derhal yolu tahliye
Heh, işe yarar bir bilgiye benziyor.
Delsin, yardım işçilerini karşı... DUP köprüyü temizliyor. Sana doğru geliyor.
Reggie orada mısın? Ne oluyor orada? Alo?
Ha, şimdi sıkıştınız değil mi? Ulan işte şeytan diyor gidip yardım etme ama. Abi şu ışık çok güzel duruyor ya. <laughs> Böyle ampul görmüş böcek gibi kalıyorum. Ha böcek. Nereye gitti lan o? Kaydı bir yere vallahi.
Abi de ha bu arada bir saniye. Şu arabalara bir iki tane yapıştıralım. Nasıl patlıyorlar onu görelim. Patlamadı. Ha, duman çıkıyor. Alabiliyor muyuz oradaki ufak? Yuh. Direkt çıktı üstüne. Bir saniye. Bir tane daha yapıştırayım. Yani bir tane şöyle göndereyim. Pek bir şey olmuyor. Şöyle evet biraz hasar aldı. Şöyle esaslı bir tane gönderelim. Hayır. Patlatamıyoruz. Belki şu an çok fazla güçlü olmadığımız için olabilir.
Hey dostum, yardım lazım mı?
Ha siktir. Biyoterörist. Hey! O kaçıklardan biri.
Tamam, sakin ol. Oha dur, hayır hayır dur. Oh, oh, oh.
Oha, öldük mü lan? Oğlum daha yeni süper kahraman olduk ya. Ha? İyileş.
<laughs> Ah, bu hızlı iyileşme olayı çok işime yarayacak.
Ulan çok çakalsın ha. Ne oldu? Adam arkasını döndü gidiyor. <laughs> Oğlum daha demin sıkmadın mı sen bana? Bak ya hiç bakmıyor bile bu tarafa.
<laughs> Durun ya, sadece tünelden geçiyordum.
Köprüsünün kullanıma kapatılma süresi başlayacak.
Anam bitti mi şeyim? Yok daha varmış.
Tüm araçlar ve bireylerin derhal yolu tahliye etmeleri gerekir.
Hayır çok uzak. Bu biraz uzaktan işlemiyor herhalde.
Manyağın tekine pabuç bırakmam.
Çık la çık oradan çık. Şerefsiz. Bu kadar mıydı oğlum?
Tamam tamam tamam, pes ediyorum. Canımı yakma.
Senin canın çıksın. Yağmacılar teslim olmaya çalışıyor. İyi karma için. Kötü karma için. Bunda bir iyi karma yapalım bakalım.
Gördün mü? Hepimiz cani değiliz.
Başka
Çevrene böyle söyle.
birileri de gelirse bir de kötü karma olayını deneriz. Bu arada arkadaşlar Infamous 2'de de söylemiştim ama onu da yapamamıştım. Böyle iyi karmayı bitirdikten sonra kötü karma ile ilgili bölümler hazırlayacaktım.
Dikkat dikkat!
Onu da yapamadım ama bunu da yapmayı düşünüyorum.
DUP'nin emriyle 520 köprüsünün kullanıma kapatılma süreci derhal başlatılacaktır. Başka tahliye uyarısı yapılmayacaktır.
Tamam ablacığım. Hatta bilmiyorum şöyle bir şey yapsam mı yapmasam mı? Hani videolarda şey söyleyeyim. İlk videoda şey söylemiştim. Sen çoğu kişi bir dakika bir şeyler oluyor.
Aha, şimdi sıçtık işte.
<laughs> Of of of. Herhalde patlattılar abi. Herkes herhalde şey oynamış.
<laughs> Demin ne oldu öyle?
İyi
<laughs> Yukarıda ne oldu? Reci! Cevap versene be abi, hadi.
karma üzerine oyun oynamışlar. Ben direkt kötüden mi oynasam diye düşünmüyor da değilim açıkçası. Dedikten sonra neyse yolumuza devam edelim.
Oo, yok artık.
Evet. Oha, kadın buraya mı gelmiş lan yoksa?
Bu köprü müydü?
Köprüden kalanlar. Şuradan bir aşağıya bakalım.
Abi bu kadın bayağı güçlü ya. Bu şeyi yapıyor olmasın? Bütün konduitleri yakalayıp hani öldürüp sonra dünyaya kendi başına hakim olmaya çalışıyor gibi bir izlenimde yaratmadı değil.
Geliyorum Reg.
Tamam. Şuradan bayağı yüksek ama atlayalım bakalım. Hop, tamamdır. Şunları merak ettim ya. <laughs> Oha abi hala çıkmaya devam ediyor.
Hadi çekirdek rölesi büyünü göster.
Ha, çek bakalım. Evet, yeni bir şeyler aldık mı? Göster bakalım.
Ah, denemeye değer.
Arabanın üzerindeyken sıçra. Şöyle geç. Tamam. Duramadım.
Peki Kozmos, gelsinler bakalım.
Ha, tamamdır. Yüksek sıçrayış. Tekrar yapıyoruz. Hop. İşte budur be. Şunun tepesine bu devrilecek herhalde.
Tamam, tamam. Sakin, sakin.
Herhalde biraz daha ileride de süzülmeyi alacağız. Öyle gidiyor yavaştan. Şunun üstüne atlayayım. Koş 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 koş. Şurada bir çekirdek daha var, evet. Tamam. Süzülme abi o da. %90. Çek bakalım. Aynen. Şu an yavaş yavaş bu özellikleri bize verdi. Bundan sonra da artık geliştirmeye çalışacağız galiba. Çünkü Infamous 2'de de durum aynen böyleydi. Köprüden boşluğunu süzmek gitmek için. Hop. Bir saniye bir daha deneyeyim. Şöyle. Ha, tamamdır.
Reggie?
Delsin, abinle Seattle'a gittiğinizi söylüyorlar. Doğru mu bu?
Ah, çok kötü bir zamanda aradım Betty.
Peki, sadece dikkatli ol. İyi eğlenceler.
Ah, tamam Betty, görüşürüz.
<laughs> Betty ya. İyi eğlenceler diyor. Betty nelerle uğraşıyoruz bir bilsen. Bu arada arkadaşlar videolar 30'ar maksimum 30'ar dakika olacak.
Dur lan!
Of of. İyice parçalanma devam ediyor.
Sık dişini Delsin. Geçtin sayılır.
Ha, ilk önce X'e sonra da ilk önce sıfıra basıp sonra da X'e basacağız. Hop, bir daha basabiliyoruz mu? Anam basamıyoruz, basamıyoruz, basamıyoruz. <laughs> <laughs> Benzini bitmiş.
Sık dişini delsin.
<laughs> Benzini bitmiş şey gibi.
Geçtin sayılır.
Arkadaş. Kaldık öyle ya. Hop. Heh, ben orada ikinciyi basmasam bir şey olmayacaktı ama o yüzden oldu. Devrilecek yani, az kaldı.
Ha, sıçayım. Kes şunu. Manyak köprü.
Buradan karşıya gidebilir miyim? Gidebilir miyim? Gidemedim, yalan. <laughs> Evet, bunları da artık yavaş yavaş öğreneceğiz. Tamam. Bizi direkt aşağıya aldı. Şuradan tamamdır. Burada duman mı vardı? Şöyle şuraya atlayalım bakalım. Hop, tamamdır. İyice yıkılmaya başladı bu arada köprüde. Hop. Döndü mü lan o? <laughs>
Otobüs. Reggie!
Aa, düşüyor düşüyor düşüyor, düştü lan.
Reggie!
Lan düştü. Kesin başka otobüstür ya. Aha, bizimki gidiyor valla. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Ha, şurada yer varmış. Şeyler ne oldu? Yolcular. Abisini bulduk da.
Delsin! Yardım etsen diyorum.
Yine top attığın kolun değil mi?
Delsin!
Tamam tamam gel hadi.
Ah, tamamdır. Yardım için sağ ol.
Şuna bak.
Vay. Vücudundaki şu yeni tuhaflıklara alışıyor gibisin.
Değil mi ama? <laughs> Tabii kötü tarafından bakacak olursak bazı... Yok, bir şey bulamadım. Çok iyi bir şey anasını satayım.
Sahi mi? Kötü tarafı yok mu? Şu silahlı adamların canını yakmak istemesine ne demeli? Hem de çok fena. Bu kötü bir şey mi? Evet. Bak, belki güvenlik bariyerini aşmanı sağlayabiliriz. Çünkü sen normal bir biyoterörist değilsin, değil mi?
Normal mi? Hayır, yani eğer normalden kastın sıraya dizilip beyinleri yıkanan koyunlarsa... Evet Reggie, ben normal değilim.
Biliyoruz.
Köprüde yaptığımı görmedin mi?
Gördüm.
Adamları halledebiliriz.
Bak, önce seni bir gizlice kontrol noktasından geçirmeye çalışalım, tamam mı? O zaman şehirde dolaşmak daha kolay olur.
İyi, tamam, tamam. Dediğin gibi olsun. Çok zekice.
Bak, yukarıdayken sakin kalacağına söz ver.
Hey, bana Bay Sakin derlerdi.
Sana şimdiye kadar kimse böyle demedi. Kimse.
Bu konuda cidden endişeleniyor musun?
DUP birliklerine fazla güç aşılamıyor olabilir. Ama ikimizi de böcek gibi ezmeye güçleri yeter.
Evet, resmi olarak Seattle seyahatimin içine etmiş bulunuyorsun.
<laughs> Dur lan dur, gitme bir yere dur. Bekle beni. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.